Sizleri bu üçüncü videomda sevgi ve aşk ile selamlıyorum. Aşktan bahsedince ilk önce aklıma gelen bir söz ise Hazreti Mevlana'dan bahsetmek istiyorum. Gözlerini kapat, aşık ol ve orada kal diye söylediği sözün aslında şu anda ne kadar önemli olduğunu da anlayabiliyorum. Neden derseniz biz insanoğlu doğuşumuzdan beri, doğduğumuz noktadan itibaren bu dünyada ayrılacağımız noktaya kadar ihtiyacımız olan önemli şeylerden bir tanesi, birkaç tanesi hayatta kalabilmek için yemek, su ve uykudur diye biliyoruz. Lakin bir insanın iç dünyasını, ruhunu ya da psikolojik olaraktan kendini güçlü ya da ayakta kalabilmesi için ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi de aşk ve sevgidir diye düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman dünyada olan olaylara şu anda birçoğumuz korku içindeyiz. Ve birçoğumuz da aynı zamanda bir karmaşalık içinde olduğumuzu görebiliyoruz. Bu şu anda yaşanan sorunların aslında bir kaynağı olduğunu baktığımız zaman en önemli şeylerden bir şey, en önemli ihtiyacın olan bir şey ise sevginin ve aşkın eksik olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman son 100 senedir insanoğlunun gerçekten hayatta kalabilmesi için kendi çıkarlarını düşünerekten cimrilik olsun, nefret olsun, bu gibi his ve düşüncelere kapılaraktan hayatın ve yaratılışın gerçek sebebi olan sevgi ve aşktan uzak olduğunu görebiliyoruz. Biz insanoğlu kendimizi bu duruma koyduğumuzun gerçek sorumlusu kendimiz olduğunu unutuyoruz aslında. Belki sağlıkken çok önemli bir dönemden geçiyoruz. Lakin bu noktaya gelmemiz de aslında sadece sağlık olduğunu düşünmüyorum. Yani bir virüsün yarattığı bir ortam olduğunu düşünmüyorum.
Hepimiz şu an, çoğumuz şu anda evimizde kapalıyız. O küçük dünyamızda kalmak zorundayız. Ve bu sebepten dolayı da kopuk yaşıyoruz. Fiziksel olarak da. Ve bizden istenen de o şu anda zaten. 2 metre gibi, 3 metre gibi uzak kalmak isteniyor bizden ki bu hastalığın, virüsün bulaşmaması için. Lakin aslında biz zaten kopuktuk diye düşünüyorum. Yani ruhen kopmuşuz. Bu sadece kendi toplumumuzdan değil, küresel olaraktan bütün dünyada olan bir şey. Ne yazık ki teknoloji amacında çok bağlıyız. Sosyal medya olsun, internet olsun. Böyle kullanılan iletişim aletleriyle dünyanın öbür tarafında olan bazı şeyleri rahatlıkla görebiliyoruz. Ama hissedemiyoruz. Kopuk yaşıyoruz aslında. Bu kopukluk aslında sadece ve sadece hani dünyanın öbür tarafında yaşayan insanlar için de geçerli değil. Kendi toplumumuzda da kopuk yaşıyoruz. Aile içimizde de kopuk yaşıyoruz. Ruhen bir kopukluk var. Bu kopukluk ise sevgisizliktir diye düşünüyorum. Çoğumuz bu dünyaya gelişimiz iki insanın sevgisiyle beraber, iki insanın bir araya gelmesiyle oluştu. Bu bir sevgiydi. Ve bu sevgiyle dünyaya geldik. Ve bu sevgiyle bizler büyütüldük belli bir noktaya kadar. Şanslı olanımız, şu anda izleyenler şanslı olanlar diye düşünüyorum. Bazı insanlar çok geç, çok erken yaşta bu sevgiye doyamadan bu dünyadan ayrıldı. Lakin bu kopukluğumuzun devam etmesi bizleri sadece ve sadece toplum içinde kopukluğumuzu yaratmadı. Küresel olarak da. Yani dünyanın öbür tarafında olan bir olayın bizleri ilgilendirmediğini düşünerekten ve bu kopukluktan dolayı da dikkate almadığımızdan ve bundan dolayı da insanlılık olaraktan tekrar bağdaşmadığımızdan şu anda hepimiz fiziksel olarak kopuk olmak zorunda kaldık. Evlerimizin içinde kapalı olmak zorunda kaldık. Bu kopukluk aslında sevgiyle ilgili, aşkla ilgili aslında. Çünkü artık insanoğlu sevmeyi ve sevilmeyi unutmaya başladı. Gerçek sevginin ne olduğunu unutmaya başladı. Sevginin bir parasal bir güç olduğunu düşünmeye başladı.
Yani bir insanı sevebilmek için ilk önce onun zenginliğine göz önüne tutuldu ya da statüsü göz önüne tutuldu. Bundan dolayı bir insanı sevme düşüncesi yaratıldı. İnsanı insan olaraktan sevmedik. Bunu artık başaramıyoruz ve bunu istemiyoruz diye düşünüyorum. Çünkü korkuyoruz. Sevmekten korkuyoruz. Sevilmekten korkuyoruz. Evrenin yaratılışının en büyük sebeplerinden bir tanesi belki de sevgiydi. Ama şu anda insanın geldiği noktası da sevgisizlikten oluyor diye düşünüyorum. Ne yazık ki bu sevgisizlik düşüncesini biz çocuklarımıza da taşıyoruz artık. Genç yaşta onlara sevmeyi değil, nefret etmeyi öğretiyoruz. Ya da yanlış şeyleri sevmesini öğretiyoruz onlara. Paranın, gücün, statünün daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Ama dünyanın öbür ucunda olan hiç tanımadığımız bir insanı sevmeye hazır değiliz. Onları, öyle bir tanımadığım insanları yargılamaya hazırız ne yazık ki. Şu anda yaşanan sorunlar artık herkesi etkiliyor ne yazık ki. Ve bu bize gösteriyor ki insanoğlu olaraktan artık sadece ve sadece sağlık bakımı değil, yaşam bakımına değil, ruhsal anlamda da bir değişime ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Ruhumuzun ihtiyacı olan sevgiyi tekrardan hayatımıza, tekrardan çevremize, toplumumuza ve dünyaya yaymamız lazım. Bizler ne yazık ki yargılamaya, nefret etmeye çok hazırız. Bu bütün insanlık için geçerli olan bir durum. Sevmekten korkuyoruz. Çünkü sevilmekten korkuyoruz. Çünkü sevilmenin ve değerin, aşkın bunun bir anlam taşımadığını düşünüyoruz. Bunun aslında ihtiyaç olmadığını düşünüyoruz. Paranın, statünün daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Görüntünün daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Gerçekte ise bizler aslında en önemli şey olan, hayatımızda ihtiyaç olan şeyi unuttuğumuz için bu noktaya geldik ne yazık ki. Sevmeyi unuttuğumuz için.
Ve korktuğumuz için sevmekten. İnsanoğlunun şu anda yaşadığı sorunlara baktığımızda ilerleyebilmemiz için ve yeni bir çağda güçlü olabilmemiz için en önemli şey aslında para ya da statü değil, sevgidir diye düşünüyorum. Aşktır diye düşünüyorum. Sevilmektir diye düşünüyorum. Yargılamamak diye düşünüyorum. Savaşların bitmesi için, insanoğlunun birbirini anlayabilmesi için, insanoğlunun ilerleyebilmesi için tekrardan sevmeyi öğrenmemiz lazım. Ve sevilmeyi. Çünkü bunları biz anlamadığımız süre içinde insanoğlunun pek bir geleceği olacağını zannetmiyorum. Çünkü sevginin olmadığı yerde, aşkın olmadığı yerde nefret vardır. Yargılamak vardır. Korku vardır. Kopukluk vardır. Uzak kalma vardır. Sevgi ve aşk ile kalın.